Rıza babanın durumu nasıl?
Bir saat önce odasına girdi, hala çıkmadı. Dumanı üstündeydi.
Hakikaten ha. Neye sinirlendi acaba?
Pınar hala ayrı evde ya, ona sıkılmıştır canım.
Pınar'daki cesarete bak usta. Sen tut, koskoca Rıza babayı karşına al. Vay be.
Mahalle ne alemde abi?
Dün konuştuk. İkna oldular.
Kimse vazgeçmeyecek.
Aa bak bu iyi haber.
Bir de kötü haber. Balistik incelemenin sonucu geldi.
Celal'i vuran silah kayıtlı değil.
Ne yapacağız peki?
Sabırlı olup hata yapmalarını bekleyeceğiz.
Çıkışta işin yoksa gidip şu Tarık'ları taciz edelim usta. Arabasını çizelim, camını indirelim, ne bileyim yapalım bir şeyler. Var mısın?
Rıza baba duymazsan alır ifadeni ya. Zaten siniri burnunda.
Tamam peki.
Aman aman. Üf.
Şile yolunda yanan araç ihbarı.
Neresinde?
42. kilometrede. Araç boş değilmiş arkadaşlar. İçinde biri var.
Allah kahretsin ya.
Hemen çıkalım.
Hüsnü abi al şunu.
Ver Aylin.
Aylin, Rıza babaya haber ver.
Tamam. Hı hı.
Ceset tamamen yanmış.
Arabanın yoldan çıktığı yerde fren izi yok Rıza Baba.
İlginç.
Tek başına araçta ya da çevresinde başka kimse yok.
Araç kendiliğinden mi tutuştu yoksa yakıldı mı emin değilim.
Neden?
Çarpma açısına baksana. Araçlarda yangın elektrik kontağından başlar. Arabanın bu şekilde ezilip yanması biraz zor.
Emin misin?
Bilmiyorum. Laboratuvar raporları daha net bir şey söyler.
Ölenin kimliğiyle ilgili bir şey bulabildiniz mi?
Plakayı araştırdım başkomiserim. Araç Selen Başar adına kayıtlı.
Selen. Selen Başar mı?
Selen?
Bizim Selen.
Selen Başar mı dedin sen?
Murat tamam Murat.
Bu korkunç bir şey.
Selen Başar mı dedin?
Sakin ol Murat.
Emin misin oğlum?
Tamam Murat. Sakin ol, sakin ol Murat. Tamam sakin.
Murat sakin ol, tamam.
Bu şimdi Selen'in arabası mı?
Murat.
Tamam sakin ol.
Murat, Murat.
He?
Yapma Murat tamam.
Murat sakin ol diyorum.
Hayır!
Sakin ol Murat.
Katiller!
Murat, Murat, Murat.
Hayır!
Sakin ol Murat. Sakin ol.
Katiller! Hayır!
Hepsi benim hatam, hepsi. Selin'e ben cesaret verdim. Davası için onu yüreklendirdim. Tuttum o insanları ikna ettim. Al işte, al sana dava.
Murat sakin ol biraz.
Olamam abi, olamam. O insanların yüzüne nasıl bakacağım ben, nasıl? Bir kızı koruyamadım abi, arkadaşımı koruyamadım.
Olanların bir tek suçlusu var. O da Gündüz Holding.
Memduh ve Tarık Gündüz. Kendini suçlamayı bırak da delilleri toplayıp tepelerine binelim şu adamların.
Panik yaptılar. Selin'i öldürdüler. Panik yapan insan hata yapar. Mutlaka yapar.
Tamam. Ben adli tıbba gidiyorum. Bu işi bugün bitirelim. Ne yapıp edip bitirelim bu işi bugün.
Merak etme tamam.
Gerekirse bu iş bitene kadar uyumayız anasını satayım.
Hadi o zaman.
Şuna sahip ol.
Tamam başkomiserim.
Başkomiserim, Selin'in sekreteri ve ofisinde bekleyen müvekkilleri toplantı odasındalar.
Zeynep, hemen ifadelerini al. Hüsnü, Ali, MOBESE kayıtlarına bakıp aracın güzergahına göre bir tarama yapın. Hemen hadi.
tamam Başkomiserim.
Değerli izleyiciler, avukat Selen Başar'ın cesedi Şile yolundaki Ağlayan Kaya uçurumunda aracında yanmış bir halde bulundu. Emniyet yetkilileri olayla ilgili detaylı bir açıklama yapmazken genç avukatın şüpheli ölümüyle ilgili her türlü ihtimali göz önünde bulundurduklarını belirttiler. İlgili birimlerin yarın konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenlemeleri bekleniyor.
Bu sefer fazla gürültü çıktı baba. İyice üzerimize gelecekler.
Üzerimize gelmeleri önemli değil. Ne bulacakları önemli. Ne bulacaklar Mecnun?
Hiçbir şey efendim.
İşte o kadar.
Bu kadar eminsin ha?
Eminiz tabii. Hadi sen de rahat ol Mecnun. Gözdağı vermek için adamları sorguya alabilirler. Hatta seni de. Dikkatli olun, bir açık vermeyin.
Tabii efendim.
Asayiş Şube Polis Memuru Aylin ben.
İyi günler. Ben komiser Murat'la görüşecektim. Murat Ateş.
Kendisi şu anda dışarıda. Kim arıyordu acaba? Alo. Alo, beni duyuyor musunuz? Alo. Murat, seni şimdi biri aradı.
Kim?
Bilmiyorum. Seni istedi, yok deyince de kapattı.
Erkek miydi, kadın mıydı?
Erkek. Galiba dışarıdan arıyordu çünkü gürültülü geliyordu.
Kimse bir daha arasın. Ekip nerede?
Toplantı odasında.
Hadi geçelim biz de.
Cesedin emniyet kemeri takılı. Ancak boynunun üç yerinde kırık var.
Ayrıca kızın ağız ve burun boşluklarında hiç karbon monoksit izine rastlanmamış.
Araç yanmaya başladığında Selen çoktan ölmüştü çocuklar. Buraya kadar her şey tamam. Zeynep?
Selen'in sekreteri ve bürosundaki müvekkillerin ifadelerine göre Selen evden ilk çıktığında aramış. O sırada diğerleri ofiste bekliyorlarmış. Bir saat sonra tekrar aramış ve yarım saate kadar geleceğini söylemiş.
Selen'in bürosu Gayrettepe'de.
Kızın başına ne geldiyse Gayrettepe merkez olmak üzere yarım saatlik mesafeye denk gelecek bir daire içinde gelmiş.
Ama Selen'in arabası Şile yolu üzerinde bulundu. Yani 1,5 saatlik mesafede.
Bu mesafeleri Hüsnü ve Ali'ye bildirdiniz mi?
Mobese kayıtlarını daraltıp incelesinler.
Bildirdik Rıza Baba.
Bulduk Rıza Baba.
Hı hı. Heh.
Şile yoluna bağlanan otobandan bir çıkış. Önde Selen'in arabası, arkada da Gün Yapı şirketine ait bir araba.
İşte bu.
Dahası da var. Selen direksiyonda değilmiş.
Bagaja koyup götürdüler. Yamaca gelince de kaza süsü verdiler.
Yalnız Selen'in arabasının bagajı ağzına kadar doluydu. Oraya koymuş olamazlar.
Şirketin arabasındaydı. Selen onların arabasının bagajındaydı.
İyi de bunu nasıl kanıtlayacağız?
Arabayı inceleyerek.
Hemen kriminoloji laboratuvarına çekin aracı. Hüsnü, Mesut, siz de mahalle kahvesine gidip insanları bir yoklayın. Hadi bitirelim şu işi çocuklar.
Baş üstüne.
Hadi çabuk olun.
Buyurun, afiyet olsun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Güldürme beyim. İş nerede, hayır nerede?
Mahalle çok sarsıldı son günlerde.
İki günde iki cinayet. Biri dağ gibi adam, biri civa gibi kız. Millet kederden evinden çıkamıyor.
Dava ne olacak peki?
Kimsenin gözü dava görmez artık beyim. Sıtkı sıyrıldı insanların. Canımızdan olacağımıza evimizden olalım deyip giderler yakında.
İnsanlar ne yapar ne eder bilmem ama biz bu işin peşindeyiz. O adamlar fazla ileri gittiler. Hesabını öyle ya da böyle verecekler.
Siz ne dersiniz doğrudur da ya dönekliğin hesabını kim soracak? İçimizdeki yılanın başını kim ezecek?
Yılan mı? Ne demeye getiriyorsun lafı?
Rauf Alçağı derim beyim. Bu sabah gördüm. Satmış evini, toparlanıyor.
Mahalleden bir o mu sattı evini?
Bir o değil elbet. Ama Rauf bir başka.
Nesi başka?
Memduh Beylerin gözü kulağı oldu mahallede. Kim ne konuştuysa anında gitti yetiştirdi. Hizmetin bedelini de aldı. Üç misli fiyata satmış evini diye duydum.
Yapma ya.
Nerede bu Rauf'un evi? Belki gitmeden yetişiriz.
Bakın hata ediyorsunuz.
Çok konuşma.
Benim hiçbir şeyle alakam yok. Aldığınız ifademi bırakın gideyim.
Yok ya. Ne güzel İstanbul be. Arabanın da ifadesini alacağız.
Arabanın mı?
Yenal, bu adamın sesi çıkarsa ne yapacağını biliyorsun değil mi? İyi hadi kolay gelsin.
Tarif edilen ev burası. Yetiştik galiba.
Çıktı bizimki. Yetiştik usta.
Hem de tam zamanında. Rauf Bey!
Rauf Bey.
Buyurun.
Arabaya ne gerek var Rauf'cum? Buyur bizim arabaya. Buyur.
Polis.
Burası tertemiz.
Yeni yıkanmış.
Ne yapacağız?
Luminol testi yapacağız.
Neden bu kadar uzun sürdü?
Bilmiyorum.
İşte bu.
Kan.
Selen'in kanı olup olmadığını ne zaman öğreniriz?
DNA testinden sonra.
Çabuk olalım.
Merak etmeyin.
Sağ olun.
Ben ne zaman çıkarım?
Ne acelem var, daha yeni geldin ya.
O anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Dur, sen başlamadan ben anlatayım. O kapılandığın adamlar elimde. Birazdan gırtlaklarına çökeceğim. Arabalarından Selen'in kanı çıktı. Bu ne demek Rauf?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bunların da kalın kafaları hiç çekilmiyor ha.
Hiç hem de hiç.
Murat tutsana.
Ver abiciğim.
Yukarıda buz var mı acaba ya?
Ne yapacaksın buzu?
İş bitince böyle buralara koyacağım. İyi geliyor. Sızıyı alıyor. Bak.
Var bakayım. Sen de çok çalışıyorsun be usta. Yazık değil mi ellerine? Bak geçen seferden iz kalmış burada.
Ne yapayım, işimi seviyorum.
Abi. Abi. Allah aşkına. Abi durun. Dur.
Dur dur dur. Başlamadık. Buz gelsin ondan sonra başlayalım.
Tamam. Tamam anlatacağım.
Dinliyoruz.
Sizin kahveye geldiğiniz gece çıkışta Tarık Bey'in yanına gittim. Anlattım ne konuştuğunuzu. Kimse davadan vazgeçmeyecek dedim. Millet kenetlendi dedim.
Sonra?
Peki o ne dedi?
O da...
Dur, ben buz almaya gidiyorum, ver.
Bu avukat kızı da Celal'in yanına göndermek gerekiyor dedi.
Demek öyle ha?
Gel gel. Kim vardı yanınızda başka?
Mecnun. Mecnun vardı.
Başka?
Hepsi bu abi. Yemin ederim hepsi bu.
Allah belanı versin.
Şimdi Rauf'cuğum.
Ne bekliyoruz hala burada? Alın ifademizi, çıkarın bizi.
Avukatımızla görüşmek istiyoruz.
Sakin ol. Hepsinin sırası var.
Başlarım sırasından. Çıkarın bizi.
Böyle giderse artık ben de sakin olamayacağım Memduh Bey. O zaman iş bayağı tatsızlaşacak.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır. Sadece uyarıyorum. Gel Murat gel.
Bu adamları tanıyorsun değil mi Mecnun?
Evet tanıyorum.
Mecnun'a tahsis edilen araba, MOBESE kayıtlarında Selen'in aracını takip ederken kayda alındı.
İncelemede bagajında kan izi bulundu. Karşılaştırmalara göre kan Selen'in kanı.
Ama araba?
Temizdi diyeceksin değil mi?
Evet temizdi. Ama yeterince temiz değilmiş. Liminol testinde kan örneğini bulduk.
Bütün bunlar ne demek oluyor?
Yani sizin adınıza çalışan adam Selen Başar cinayetinin bir numaralı zanlısı.
Peki bundan bize ne?
Bunlar böyledir Mecnun. Sadece sana değil, herkese köpek gibi davranırlar. Önce işlerini gördürürler, sonra da tanımazlar.
Tarık'ın ve Memduh'un iki cinayetinde azmettiricisi olduğunu biliyoruz Mecnun. Bize gereken sadece bir ifade. Senin ifaden.
Mecnun!
Sen kes sesini.
O ifadeyi vermezsen gereğinden fazla ceza alırsın. Belki de müebbet yersin. Ama bunlar buradan elini kolunu sallayarak çıkar. Zevk dolu hayatlarına devam ederler.
Kendilerine başka bir maşa bulup kaldıkları yerden dünyaya pislemeye devam ederler.
Ne yapacaksın Mecnun? Hadi söyle, ne yapacaksın?
Selin Başarı ve Celal Günver'i Tarık ve Memduh Gündüz'den aldığım talimatla öldürdüm. Ölen şahıslarla kişisel hiçbir husumetim yoktur komiserim.
Rıza? Erkencisin.
Pınar. Merhaba anne.
Az önce savcıyla konuştum. Memduh ve oğlu tutuklu yargılanmak üzere Bayrampaşa'ya nakledilmiş.
Öyle ya da böyle adalet yerini buldu.
Biraz geç oldu ama.
Öncesinde yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Zeynep haklı.
Arkadaşın için üzüleceksin elbette ama o kız, o cesur kız boşu boşuna ölmemiş oldu.
Adamların üstüne köpek balığı gibi saldırdı mı Murat?
Canın çok yandı belki ama onları fena benzettin.
Sayenizde.
Saçmalama be.
Hadi bakalım. Herkes evine. Yarım günde 3 günlük iş hallettiniz. Gidip biraz dinlenin hadi.